Selamlar arkadaşlar. Man Eater'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi e, yemeğe devam edeceğiz. E, en son nerede kalmıştık? Şöyle bir haritamıza bakalım. E, Safir Koyun'a geldik. Evet, Safir Koyun'da görevlerimiz var. on insan tüket, e, on papağan balığı, hazine avı, e, bir daha on papağan balığı ve balıkçının dostu. Evet. Bunları e, yok etmemizi söylüyor bize oyun. E, biz o zaman ilk şöyle bir on insan yok et görevine doğru hareket edelim. Köpek balığımız e, gün geçtikçe güçleniyor. on dört levelde. E, karnaval günahları. Evet. Evet, insanlar oradalar ama ondan önce şurada kutu var. Önce kutuyu alalım. Güzel. Besin zulalarını alalım.
Sometimes even sharks just need to dirty bulk.
Şimdi şöyle. Aa, orada şey varmış, Trabzon. Buradan nasıl atlayacağız? Şurada açıklık bir yer vardı ya. Sanki. Evet, var. Heh. Oo, on beşinci seviye olduk. Lan şu adamı da kapayım da. Bir tane daha be. Hoppa, ulan nasıl uçtuk lan. Abicim dur. Abla kaçma oğlum, boşu boşuna. Oğlum ne yapıyorsun?
The third shark must return to her ocean home.
Şunu da alayım da suya kaçayım bari. Ne çapa şeklinde. Lan hala orada bekliyor. Lan çıkamadık. Dört tane olmuş daha ya. Buraya gelmişken şunu da almışız ha, tamam. Ee, gel bakayım buraya.
Having evaded justice for her heinous crimes, the shark is now the subject of a bounty.
Evet. Aranıyoruz. Aranıyoruz. Al ulan kaç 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 kaç. Şunlar gelmeden bir iki insan daha kapayım. Teyze dur. Lan ateş al lan, sıkıştım. Hı, gel bakayım buraya. Hı. Güzel. Kaç oldu? yedi.
Böyle girip çıkıp girip çıkıp halletmek daha güzel oluyor. Evet. Ee, ay gördüler beni. Lan biraz daha saklansaydım ya. Tüh. Şu kutuları alıp oraya tekrar gideceğim. Hazır boş durmayalım. Ya onlarla şu an çok kapışacak havamda değilim yani açıkçası. Hmm. Kutu nerede? Ha şurada. Tamam, güzel.
The rapacious rover is always swimming, searching for anything to satisfy the gluttony that is their defining trait.
Güzel. Ee, şimdi buradan dışarı çıkalım da üç tane daha insan yiyip ee, görevimizi bitirmiş olalım. Burada da bir kutu var lan. Ha, biz buradan dışarı çıktık mı? Ben çıktığımızı zannetmiyorum yani.
Bull sharks have a habit of gobbling up anything that finds its way into the water.
Abi mağaradan dışarı nasıl çıkacağız? Hı. Şuradan şöyle. Evet. Yolu bulamıyoruz. Ay. Onu kırk saat arayana kadar
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
şuraya ışınlanırım iki saniyede. Daha iyi. Heh. Zaten çok da uzakta değil. Oha. Lan. Lan oğlum belanızı aramayın lan. Sabah sabah. Oğlum benim çöplüğüm lan bura. Benim yuvamın yanı. Utanmaz da bir de gelip yuvamda saldırıyorlar bana ya. Ben.
Stalking shark is a mysterious ballet Governed by unknowable agencies.
Hı. Şimdi şöyle göreve gidelim de şu canımızı fullleyelim. Heh. Tabi sadece can fulllemeyle değil, bunları yiyip para da alıyoruz arkadaşlar. Seviye de alıyoruz. Hı. Hı, burası çok yüksek. Şöyle gel. Şunda mesafeyi ayarlayamıyorum ya. İlk seferde hiçbir zaman. Bir dakika. Heh. Üç insan daha yiyip gideceğim görev için. Sen de gel. Heh.
Used to take Kyle to the carnival when he wasn't nothing but an itty-bitty boy.
Güzel.
The fact that he was afraid of that Ferris wheel sort of told me he wasn't never gonna be no shark.
Tamam. Şuradaki şeyi alayım. Şunu da vurayım. Tamamdır. Burada her zaman para var.
There's no such thing as a recession-proof business, except for the frozen banana stand.
Nasıl?
Whether boom or bust, the demand for reliable, quality frozen bananas remains a constant.
Şimdi. Hmm. Şöyle gideriz. Orası yaşlıymış. Evet. Şöyle yolumuzun üzerindeki soru işaretlerine de gidelim de oraları da açalım. Daha sonra uğraşmayalım. Ah, besin zulası güzel.
No one can tell what may be found in a shark's stomach.
Neyse ya, yaşamayı hak etti, vazgeçtim bir an.
It's truly the ocean's garbage can.
Evet, okyanusun çöp tenekesiymiş bir köpek balığı. Midesinde her şeyi bulabilirmişiz. Oha. Abi orka, seninle daha kapışacak seviyede değiliz. Ama merak etme. Merak etme. Senin de façanı alacağız. Façanı alacağız da. Evet. Abi burayı aşmışız biz ya. Sal beni orka, sal. Git fok mok ya bir şey yap.
Arkadaşım ben suda da karada da yaşayabiliyorum. Ben karada da yaşayabiliyorum. Hmm. Nerede bu görev? Aha.
It's difficult to say what just happened, as I was busy playing Candy Crush on my phone.
E, bir tane yedik papağan balığı. Şunu da alalım. Şuraya mı atlayacağız acaba? Ne yapacağız?
Initially a remote fishing village, state and county authorities paid scant attention to Port Clovis, allowing it to become a thriving hub of sex tourism.
Ha. Bir dakika. Heh, burada tamam. Bunlar böyle değişik bir yerdeler lan. Burada çekiç başlılar da varmış. Oğlum. Bak kendinizi bana dövdürtmeyin lan. Bak. Bak hele bak bak bak. Bak birinin işini bitireceğim. Yani ben öleceğim ama bu gidişle, bir dakika. Sen bana birazcık can ver de. Hı. Şöyle canımızı fullleyelim de. Arada da bir insan kaptık, helal edin yani.
Tamam, bu da tamamlandı. Burada da çok insan var ya, canım çekti şimdi. Şuradan mı gidiyoruz? Aa, buradan girişi varmış buranın lan. Ama biz ne tarafa gidiyoruz? Yanlış tarafa gidiyoruz.
Prosperity Sands features glittering white beaches fenced off for the sole enjoyment of the ultra-rich, mega-rich, and super-rich.
E, gece gece denizde durursanız böyle olur işte. Yani. Neyse, görevlere rushlayalım da. Ee, evet, hazine avı göreviymiş. Göreve giderken şunu da bir şey yapalım.
Anyone who has delved into the stomach contents of a shark is acutely aware that they'll eat just about anything. Believe it or not, people paid over twelve thousand dollars to sleep in these tents and listen to Swedish D Js for an entire weekend.
Fire indirimi. Hmm. Evet. E, görev nerede? Evet, görevi açtık. Oo, orada. Dur neyse, o şey artar. Ee, şey seviyesi.
Make no mistake, those shark hunters may occasionally drink on the job.
Hı.
They know actually that's irresponsible.
Ya şimdi adamları oğlum zaten tehdit seviyemiz yüksekti ya. Geberin lan. Bu, bu tekneler zaten basit de. Bunları batırabiliyoruz da bizim hedeflerimiz bunlar. Şu balıkçı teknelerini yok edersek iyi. Oo, çok kötü vurdular. Bir şeyler yemem gerek. Öleceğim.
Abi öleceğim. Öleceğim. Lan gel buraya Ofros. Heh. Bir can yenile bana. Şimdi geliyorum lan. Ama ben görevimi tamamlamam gerek ya. Ya benim... Heh. Görevimi tamamlamam gerek. Lan bomba atıyorlar ya. Pis herifler. Dinamitçiler ya. Gel buraya gel. Kaçaman. Kurtulaman. Heh. Böyle patlarsınız işte. Geliyor. Kim geliyor lan? Ha, daha geliyor. Bunları yok ettik ya. Neyse biz suya dalalım.
The shark hunters have arrived.
Onlar bizi arasınlar.
Soon we will see them in action and quite possibly discover which one of them stole my car's stereo.
Neyse bunu da yaptık arkadaşlar. Ee, şöyle bir aranma seviyemiz düşsün. Şu foku da yiyelim. Şöyle bir denizin derin denize kaçalım. Derin denizde beni yakalayamazlar.
The planet's great tides encircle the globe in constant motion.
Evet, körfeze girdik. Abi peşimde orkan var gene ya.
Pier one's Bird Dog is famous for its endless platter challenge, featuring a dozen oysters, one full rack of ribs, six sausage links, half a barbecue chicken, and twenty-five spicy wings.
Orka sal beni ya. Evet, orkalar birken iki oldu. Ha, bir de Merlin çıktı başımıza. Şu aranma seviyemiz düşsün de.
It's another unsuccessful shark hunt for the people of Port Close.
Oğlum bak. Sen benim dengim değilsin. Ha, bu kadar basit. Şimdi heh. Neyse, bu görevi yapmadan da şey yapalım. Oyun bölümümüzü bitirelim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.